İslam'a giren misyonerin ilginç hikayesi. Bir misyoner İslam'la şereflenmişti. Hatta daha sonra kitaplarımızı Fransızcaya tercüme etti. Bu kardeşimiz bir görüşmemizde şöyle anlatmıştı. Caminin önünde İncil dağıtıyordu. Ben Afrika'da bir caminin önünde İncil dağıtıyordum. Camiye gelip giden Müslümanlara, "Bakın siz camiye gidiyorsunuz ama esas din budur" diyerek onları Hristiyanlığa çağırıyordum. Bana bir Müslüman geldi ve "Burada bu İncil'leri teşhir ediyorsun ama sen hiç Kur'an-ı Kerim'i okudun mu?" dedi. Ben "Hayır, okumadım" deyince, "O zaman git camiden Kur'an-ı Kerim'in Fransızca meal ve tefsirini al ve onları okuduktan sonra bu İncil'leri dağıt" dedi. Ben de kendi kendime "Doğru, İslam hakkında düzgün bir malumatım yok" dedim ve Kur'an-ı Kerim'i incelemeye başladım. Kafasına takılan meseleler. Hristiyanlıkta kafama takılan bazı meseleler vardı. Biri günahın teselsül etmesiydi. Nasıl olur da Hazreti Adem Aleyhisselam ile Havva validemizin günahı sonraki nesillere teselsül eder? Niye her insan günahkar doğar? Bir insan başkasının günahından dolayı nasıl suçlanabilir? Vaftiz ve günah çıkarma nasıl insanı temizleyebilir? Bu mantıken nasıl olabilir gibi birçok soru zihnimi meşgul ediyordu. Müslüman olunca evden kovuldu. Kur'an-ı Kerim'in sayfalarını çevirdikçe kalbimi ve zihnimi kurcalayan daha pek çok sorunun cevaplarıyla karşılaştım. Çok etkilendim ve Müslüman olmaya karar verdim. Sonra eve gittim. Hanımım da misyonerdi. Kararımı açıklayınca bana bağırıp çağırdı. "Senin içine şeytan girmiş" dedi. Beni evden kovdu. Ben de teşkilata gittim ve Müslüman olduğumu söyleyip misyonerlik vazifemi bıraktığımı bildirdim. Bana, "Sen aklını mı kaçırdın? Seni bir psikiyatriste gönderelim" dediler. Ben de "Bilakis şimdi aklım başıma geldi" dedim. Hanımı ikna ederim ümidiyle tekrar eve gittiğimde eşyalarımı kapıda buldum. Afrika'da bir garip gibi kalıvermiştim. İslam ruha huzur veriyor. İşte hidayet yolculuğunu bize böylece hulasa eden bu kardeşimize sordum. Bugün Hristiyanlığın içi boşaldı. Doğru dürüst bir akide, ibadet, muamelat, ukubat yok, adeta bir tabela dini haline geldi. İsmi var, cismi yok. Cemaatsiz kalan kiliseler satışa çıkarılıyor. Evet, belli bir zümrede İslamiyet'e yöneliş oluyor ama bu niye büyük kitleler halinde gerçekleşmiyor? Dedi ki, çünkü İslam ruha huzur veriyor ama tatbikatı içinde bazı gayret ve fedakarlıklar gerekiyor. Hristiyanlık ise bomboş. Ne doğru dürüst bir ibadet hayatı var ne de günahları önleyici herhangi bir müeyyidesi. Her şey serbest. Müslümana ise günde 5 vakit namaz var, sonra oruç var, zekat var, infak var, cömertçe paylaşmak var. Bunun yanında içki, kumar, iffetsizlik yasak. Ahlaki, ticari, hukuki hükümler var. Bunların hiçbiri bugünkü Hristiyanlıkta yok. Bu da nefse hoş geliyor.
Bu gerçeğe rağmen hakiki saadeti arayan ve sırat-ı müstakime talip olan nice insan, dünyanın bir ucunda da olsa İslam'ı araştırıyor, inceliyor. Onun dünya nizamındaki üstünlüğü, hayat ve kainatı izah tarzındaki mükemmelliği görerek hidayetle şerefleniyor. Kaynak: Osman Nuri Topbaş, İslam Tefekkür Ufku, Erkam Yayınları.